Arkadaşlar bugün size fotokopi hazırladık.
Ve bunu yapacağız. Evet, burada kullanım kılavuzu var nasıl yapacağımızla ilgili. Fotokopimizi kestik. Böyle normal A4 şeklindeydim. Böyle kestik biz. Böyle tutkalı sür yerleri yazıyor. Onları tutkalı sür yerlerine tutkalımızı süreceğiz. Ve katlayıp küp haline getireceğiz. Evet. Şimdi şuraya tutkalı sür diyor. Ben buraya hemen süreyim tutkalımı. Aynı şekilde bu tarafa da sürelim. Şimdi şu tarafları da bütün tutkalı sür köşeler yazan köşelere, yerlere yani bu şekilde tutkalımızı sürüyoruz arkadaşlar. Tamam.
Şimdi kaçıyoruz.
En heyecanlı ve zor yerine geldik. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de.
Ama şuradan tutkalı sür yerlerinden şöyle katlayayım. Şuradan arkasında şunu inekli yerden şöyle katlayalım. Tamamdır. Böyle şekilde. Ve tutkalı sür yerinden de katlayayım. Evet.
Abla şimdi yapacağız.
Şimdi ne yapacağımızı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle görünsün nasıl yaptım. Tamam. Arkadaşlar bu için ben çok heyecanlıyım.
Ben nasıl yapacağım biliyorum.
<laughs> Biliyor musun? O zaman bana öğretmelisin bence. Ben çok iyi bilmiyorum çünkü.
Abla öyle değil.
Tamam. Nasıl çabuk durdur. Kes kes kes. Evet, anlat diyor mu bana? Ben yanlış yapmışım. Şuradan tutkalı kurudum. Yeniden süreyim. Gel hadi, sen öğrettin ya, sen yap bakalım. Sen daha iyi yaparsın bence bunu diye düşünüyorum.
Abla yanlış yere sürmüşsün.
Nasıl ya? Tutkalı sür yere sürdüm ben.
Böyle. Tamam. Şöyle yerde.
Ay yağmur ödümü patlattın ya. Bakın arkadaşlar.
Ya da buraya sürelim.
Hayır, şuraya sürüyorum. İlk şuraya sür. Şu kısma.
İç tarafa değil. Şu tukkalı sür olan yeri. Arkadaşlar bu şekilde biz katlamaya çalışalım. Siz burada bizi bekleyin, hemen geliyoruz. Evet. Arkadaşlar ya böyle bir şey oldu. Yani güzel oldu.
Ama şuraya yapmayız.
Tamam, ben o zaman kamerayı şuraya koyacağım. Koyayım mı?
Koy.
Şu şekilde. Evet.
Evet, şöyle süreceğiz.
Arkadaşlar ben şimdi yani Yağmur'la ben bunu yapacağız ve en son halini size göstereceğiz. Evet.
Açıyoruz böyle.
Arkadaşlar çok güzel bir küp şeklinde oldu bu. Biz bayıldık buna. Şimdi hadi bir oynayalım.
Oynayabilirsiniz.
Şurada. Hadi. Önce ben. Şurası biraz bozuk oldu. Onu düzeltiriz yani videodan sonra. Hiç sorun değil. Ne geldi?
Köpek.
Köpek. Hav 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 hav. Şimdi sen
Açıyorum.
at. Aslan geldi.